Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Gülmeye mi geldiniz? Evet, gülmeye geldiniz. Güldürecek miyiz? Evet, güldüreceğiz. İki gün önceki Royal Pass çekilişimizi açıklayıp hemen sizi güldüreceğiz abi. Merak etmeyin, bekleyin biraz. Çekiliş sonuçlarını açıklayalım. Sonra çekilişten bahsedelim. Açıklıyorum. Çekilişi kazanan arkadaşlarımız bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Teşekkürler. Bugün de tekrardan iki kişiye Royal Pass vereceğiz. Yapmanız gerekenler beni Instagram'da takip etmek, yorumlara Instagram adresinizi bırakmak ve videoyu beğenmektir. Umarım ihtiyacı olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize çıkar. Benim elimde olan bir şey değil. Herkese çıkartmaya çalışıyorum. Yani her gün Royal Pass vermeye çalışıyorum. Devam edeceğiz Royal Pass vermeye. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Bu arada videoya geçmeden önce isim önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda da ismimizi değiştireceğiz. Suri olur, bayan olur, abi olur, dayı olur. Yani ne olursa olsun isim önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. İçlerinden birisini seçeceğim ve ismimi değiştireceğim. Bakalım hangi isim önerileri gelecek. İsmi ne yapacağız? Ben de merak ediyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler.
Osuran bayan.
Ne var lan? Ne var?
İlginç. Oha. Ne yedin lan sen?
Hiç bilmiyorum vallahi.
Ay ölürüm ölürüm. Ayak sesi alıyorum. Çok feci hem de alıyorum.
Gel paşam gel. Al bismillah.
Bırakın gelsin.
Bu hayvan yiyecek burada. Anam of, yanıyorum vallahi.
Kendini tutuyorum. Başka. Kanka kurtaracak mısınız bizi?
Sabırlı ol arkadaşım. Sabırlı ol.
Yapıyorsun bu sporu reis.
Gel buraya.
Evet, harikasın baby.
I got supplies.
Oğlum adamı tut, adamını, adamını tut, adamını.
Biraz sabırlı olun ya.
Ya keşke Gökhan olsam ya, keşke.
Beni tanıyorlar.
Keşke gerçek sen olsam da.
Yok canım.
Hmm. Sen misin? Yok değilsin.
Gençler.
Hmm. Allah'ım abi.
En iyisi sen artık başının çaresine bak.
Ananı avradını.
Gençler Hadi hadi bizi kaldırın.
Koca adamsın.
Biraz sabırlı olun.
Kanka kurtaracak mısınız bizi?
Tamam abim. Tamam hallediyorum hemen abi. Tamam.
Yok öyle kafana göre iş yapma.
Help! Wait. Thanks.
Ben sana dedim.
Bismillah, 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 bismillah.
Hocam şuranın çatısına insem bunlar var ya hiçbir bok yiyemez bana karşı, öyle hissediyorum. Bence en mantıklısı şuradaki çatıya inip
Help!
Ben bir davarım.
La yardım edin.
Thanks.
Dört numaranın yanına mı ineyim? Neyse fark etmez. Ne de olsa oyunun en iyisiyim.
Pew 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 pew.
Hayır bak şimdi bizim takımda bir ben güzel oynuyorum.
Atlarken maskeni tut düşmesin.
Kanka yani. Yani. Yani.
Ne var?
Ne biçim isim bunlar, ne yani?
Çekil gözümün önünden. Eğil yere görmeyeyim seni.
Haklı bak. Oha. Kim yaptı bunu? Sen mi yaptın o?
Bu yok ya.
Bir numara.
Ne var?
İğrenç, iğren, konuşamadım. İğrençleş koyayım ya.
Zaten oynayasım yoktu.
Müthiş. Ananı senin dört numara. Kimsin?
Dilini kopartırım. Diline biber sürerim.
Gerizekalı.
Kime küfür ediyorsun? Kime küfür ediyorsun?
Senin annen de mi böyle rahat durmuyordu lan? Bırak lan.
Havalarda uçuşuyorsun.
Uğraşmayacağım. Ne yaparsan yap. Hadi bakalım.
Bakıdır oricuriti.
İkinizin de koyayım ben orası. Ananızı da böyle top gibi oynuyorlar mı ananızla? Gerizekalı.
Adam indi eski.
Watch out.
Hadi bakalım ölün de geberin.
Abla bizi kaldırın, abla bizi kaldırın ya.
Allah olsun ya, Allah sinir ettiniz beni. Bir çıkın haydi.
Together.
Lan bula bula bu adımı buldun. Hmm. Ben malım.
Ya sen ne malsın ya?
Pislik yapacağım. Pandik lan. Bu ne lan? Abi birisi ateş ediyor. Dur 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 dur. Birisi ateş ediyorlar, durun. Çocuklar dursanıza.
Durdum dur.
Yani am***yım. Neredesin? Nerede olduğunu söyle lan. Hoca nerede olduğunu söyle sen. Neredesin sen? Çıkarttınız
abi ben Suriye abi ben Suriye.
O Suriye'de seni çık.
Pas at abi, pas at abi. Abi topu tribünden atma abi, topu tribünden atma.
E abini bak lan.
Şut ve top az farkla dışarıda.
Pas at abi, pas at abi, doksan gol abi. Oo. Abi direkten döndü abi.
Lan lan ben sana gol attım. Herif görmedin mi? Lan oğlum sen, sen harbiden malsın ha.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Oğlum sen travesti misin? Nesin lan? Bak çok merak ettim ha.
Yok abi ben geyim.
Vay anasını satayım. Bula bula seni bulmuşum o zaman.
otuz T L'ye çalışıyoruz beyefendi, isterseniz arayabilirsiniz.
Tövbe tövbe. Ne salak çalışıyorum ya. yüz T L verin yine seni yapmam.
Mahsun abi sen top musun abi? Havalarda uçuyorsun abi.
<laughs> Oğlum konuştuğuna göre sen topsun lan.
Ben kaçıyorum abi.
Karı gibi karı gibi gülüyorsun lan.
Kimler niye Suriyeliler geliyor ya?
I got five eliminations just now.
Nerede Suriye?
O, o osuran bayan kim lan?
Osuran bayan.
O. Oğlum bu nasıl bir isim lan?
Üç numara, üç numara kardeşim benim, bu nasıl bir isim ya? Allah seni kahretsin.
Sana ne la? Sana ne?
Sokaklarda yatıyor.
Kirba ben kirba burada.
Orada üç numara bırak. Helal olsun üç numara. Ha üç numara dur bekle. Çocuk. Gel lan. Orada. Kirvem tavara bir ciğer kokota kirvem.
Ne diyor bu adam ya?
Oğlum
Stop bro stop stop. Stop bro stop.
Okay.
Stop. Ya stop haypore.
Stop bro stop stop.
Niye küfür ediyorsun lan?
Thank you.
Niye küfür ediyorsun?
Bro thank you.
Durduk yere.
De kottama tamam.
İçinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Numara sana küfür ediyor.
De kottama çocuk üç numara. Çocuk o. Ya kirvem.
Ağlama hadi oyna.
Tamam sen öyle yap oğlum. Seni lobiye göndermesem adam değilim. Tamam. Seni lobiye göndermesem adam değilim oğlum.
Stop bro stop stop.
Sen kimsin ya?
Oğlum dört numara kimse koyayım.
Lan köpek havlama.
Sus lan köpek. Görmüyorsun ne yapıyor?
Dört numara kanki sana ne oluyor bu arada?
Aynen ya. Üç numara sesi ne avradınız? Sana demiyorum ya, sen sus Allah'ını seversen sus.
Ya o zaman öyle konuş, isim vererek konuş yani. Demin
Üç numara diyorum, üç numara diyorum. Tamam kusura bakma, özür dilerim. Özür dilerim senden. Özür dileriz tamam kardeşim tamam.
Anana dile özür, anana.
Özür dileme Bu.
tamam.
Ne özür diliyorsun? Boş ver abi. Onun o.
Lan küfür etmeseniz ben eder miyim?
Oğlum sen kendi kendine küfür ediyorsun. Salak mısın?
Geri zekalı. Demin ilk o bana küfür etmedi mi?
O, oğlum
sen de diyorsun niye küfür ediyorsun? Çocuğa küfür ediyorum sen diyorsun niye üç numara sana küfür ediyor.
Niye küfür ediyorsun ki sana bir şey
e sen görmüyorsun.
Çocuk...
Bana şey atıyor sen görmüyorsun sen görmüyorsun.
Öldürdü çocuğu. Sana Meltem bak.
Seni öldürdü.
Çocuğu öldürdü görmüyor musun? Ne şey ya bununla konuşma zor ya.
Tam konuşmayın ya,
Ya konuşmuyorum Kirven. Kirven konuşmuyorum. Görmüyor. Kendi kendine konuşuyor ya.
Ya, Sen konuşamazsın.
Tamam, tamam.
Sus üç numarası. Koydum. Ama
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
Dört numaraya da boşu boşuna küfür etmedim.
Yok yok boşu boşuna küfür etmedim ona.
Yok Kirvem görmedi, kendi kendine söylüyor, küfür ediyor. Görmüyor.
Tamam,
Ama görmedin, yanlış anlamışım. Neyi uzatıyorsun?
E tamam kardeşim bak.
Özür Senden Ama bak
küfür etmek istemiyorum. özür dilerim. Bayana küfür etmek istemiyorum.
Hayır. Neyin özrü? Ana bacı bırakmadın yani. Neyin özrü?
Evet.
Tam ya kusura bakma. Vallahi kusura bakma. Bir bayana küfür etmek istemiyorum hayatımda.
Kusura bakmalık bir durum yok yani o kadar iğrenç bir insan olduğunu belli
Ama
Aslanım.
ettin ki.
He?
e, tamam senden çok özür dilerim yani.
Sil. Yahu dayak yemek istiyor ha.
Kusura bakma.
Gel buraya.
Ama görmeden sen de konuştun görmeden.
Tamam da ben bir şey sana küfür etmedim sonuçta değil mi?
Küfür etme ama sen görme, ben de küfür etmedim öncelik. Ben dedim kardeşim üç numara yapma yapma dedim.
Nasıl önceden küfür etmedin?
üç. Bak yine yapıyor bak gel bak. Bak ne yapıyor gel bak.
Karışmayacaksın bundan sonra hanımefendiye.
Yapmasaydın ben etmezdim zaten sana da.
Bayanlara karşı nazik olacaksın, nazik.
Gel bak üç numara ne yapıyor gel bak gel gel bak gel bak. Gel bak ne yapıyor. Kirvem sen dört numarayı öldür Kirvem.
Adam
Kirvem sen dört numarayı öldür.
yok yok
Beni niye öldürüyorsun?
Kirvem sen dört numarayı öldür Kirvem.
yok ya
Ya ne yapıyor
yok ya.
Hayır ya.
bu ya? Bak. Kirvem sen dört numarayı öldür.
Sizi öldürürüm lan!
Kirvem dört numarayı öldürebilir misin?
Hanımefendi sizi kurtarırsam yani ikimiz bir kahve içer miyiz? He? Ne oldu lan?
Ya sen ne
Daha az önce bağırıyordun lan. Bende af yok.
Tamam seni bacını s*** bana. Seni avradını.
Gel buraya, gel küçük küçük gel. Ay yanıyorum, söndüren yok mu ya?
Sen nerenin malısın ya? Oğlum ne oluyor? Sen nerenin malısın ki? Alo. Şş, ses var mı? Lay bir ne? Oğlum bir salın lan beni. Şşş. Ya bize gelen adamlara bak ya. Sıç. Sıç koyayım gel. Gel elime sıç gel. Avucumu açayım işe. Al. Oğlum adam patlamadı. Oyun ben patladım ya. Adamı. La oğlum bir sal bir sal. Ensar kaç oğlum kaç. <laughs> Ensar kaç.
Kaçıyorum ben.
Oğlum düşman biz değiliz, biz değiliz. Biz düşman değiliz. Ensar beni kurtar Ensar gel gitme. Saldı. Salacak beni gel gel beni kurtar. Ensar. Beni tut beni. Bak bomba attın ha. Molotof at lan. Yak.
Arabayı da
<laughs> Kanka. O. <laughs> Öldüm oğlum la öldüm öldüm. Buz gibi olacağınız bölümdü.
Ya baba s*** ana ton dökerim babam bir daha senin gibi bir dünyaya getiremez.
<laughs> Oğlum bunlar bizim başımız. Biri bana bela aldı. Biri sen araç kaçacağım ben. Bana geldi ama. Üç numara. Üç numara yapacağım bir şey. Lan bir bırak oğlum, adam vurun adam adam. Alo gidin adam vurun. İnşallah.
Vallahi geliyor. Kaç.
Al tane al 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 bomba. Oğlum havada bomba attım lan. Kanka biz... Oğlum beni beni molotofun üstüne atıyor bunlar ya.
Please recall me.
Kaldıramıyorum bir işe yara ya. İki saattir daha bizimle uğraşıyorsunuz ya. Oğlum kaldır kanka niye? Oğlum bu ne yapıyor? Yeni mi başladınız siz? Ne yaptınız? Çık A D S. Kanka solda kalp var bak, kalp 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 var arkanda. Yeşil yeşil yeşil. Kanka havaya bakma.
Ha? Nasıl kaldıracağını sen bilmiyorsun.
Ha? Ha? Ha o kanka bak bak sağda bir şey, yeşil bir şey çıkıyor. Sağda sağda ha. Kanka yerde ne yapıyorsun? Yerde bir şey yok. Böcek börtü böcek mi arıyorsun?
Sen kiminle dans ediyorsun? Sen öyle madem insanları şeyle oynamayı biliyorsun. Sağa sola atmayı fırlatmayı biliyorsun. Ve sen tutup yerlerde çağrı isteği arıyorsun öyle.
Abi sizin için düşmanların hepsini öldüreceğim abi.
Sen gözünün önünü göremiyorsun. Gözünün önünü nasıl vuracaksın adamları? Sen gözünün önünü zor görüyorsun ki. Ah malsınız işte, ah gördük. Malsınız oğlum. Adam isminin hakkını verdi. Gözünün önündeki adamı vuramadı.
Bende yok.
Lan pislik herif. Sesini kapat lan.
Kim lan?
Sana mal geriye.
Boğazın gırtlak yolunu sen. Şerefsiz. Bak ya ana avrat söyleyeceğim sana. Mother f***. Sallan beni. İki numara sen mal mısın?
Okay.
Okey diyeyim ben, mal demek ki.
Da ismi de öyle, ben malım demiş. Şunları bildireceğim bak şimdi ben.
Help!
Mal dondu salak. Mal.
Göre buna iki kişi birine ne bunu?
Önemli
Çocuk.
Gülüyor.
Ha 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 ha. Öldüm.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. İyi akşamlar.